Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, üçüncü bölümünü oynuyoruz. E, devam edelim. Şimdi burayı açmışım hatırlamıyorum ve evet. Bu oyuna girerken ne oluyor lan, canlanmış falan dedim. <laughs> Gösteremedim onları çünkü savaştım şu gerizekalıyla. Aslında ellide kaldı canım, neyse. Buraları galiba notladık. Tamam o zaman. Sağ mı sol mu? İlk önce şurayı mı gitsek? Ne diyor ki bunlar? Oğlum gitmek istemiyorum ki bunlardan da yani. Hadi be. Ceset var. Ben cesedi ellemeyeceğim. Burada ölmüş zaten. Oh, bir anahtar kartı aldım. Lan bu adam kim? Bir el feneri ile baba bulmak için zindandan kilit. Ne? Okuyamadım. Şurayı aç, boş. Gideceğim de. Bir şuraya bakayım abi. Gerekli bir şey varsa alayım. Yok burada gerekli bir şey. Koş koş koş. Oh, bunlar da bunlar da. Bunlar bir tahta. Ben tahtalarla ne yapacağım ki? Burası da boş. Açıl o zaman. Heh, burasıydı. Oo, kan var. Okay. Bir el feneri alıyorum. Güzel. Aa, bunlar ne? Alınan tüfek. Tüfek nerede? Bir el bombası, tabancaları tamam. Yakıt. Oğlum biz daha silah bulamadık. Bunlar bize. Oğlum bana tüfek lazım değil. Bana bu... Şu an çok heyecanlı yerlerden geçiyoruz. Kayıtta mı? Evet, tamam. Şunu alayım. Her not bize çok lazım. Tamam, buraya gitmeden önce bir şuraya bakayım. Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar verdiğine göre demek ki bir tüfek bulacağız. Tamam, buralar konmuş. Lan iki taneler. Lan oha. Lan sen nereden çıktın? Hop. Lan vurma. Sen de mi geleceksin? Gel. Oha. Ben de işte. <laughs> Tövbe tövbe, ne oldu lan? Allah belanızı versin. Bir tane daha kullanacağım. Abi mermim bitti. Şey, mermim de bitti. Daha var mı? Gel gel sataş amına koyayım. İlla... Tamam, kimse yokmuş. Bana derhal bir kit lazım abi. Çok can gidiyor ya. Bunlar nasıl bir şey?
Hah, şunlar açılıyor. Ne var orada? Alınan cephane. Bana bir de kit lazım abi. Bu da mı mermi? Alınan cep taban. Nesi bakayım. Mermi değiştir. Okey. Heh, kit bana gereken bu. Okey. Şu üst açılmıyor. Tamam. Hmm. Hmm. Tamam, burada işimiz yok. Niye bunları sataştık ki biz bir de? Acı bir kit bulduk. Hı? Burada bir şey mi parlıyordu? Tamam, o zaman biz gidelim. Ben hala altı bir... Tamam. Hı. Girdim dönüm döneceğiz. Gerçekten bu kadar mıydı? Bunlara bakmadık mı lan biz? Bu kadar mı? Ben şuraya bir kaydetme alayım yine de. Nereye geldik lan? Dışarı. Koş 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 koş. Şuraya gideceğiz büyük bir ihtimalle. Huh. Tamam. Evet, yeni seviye kilidimize ulaştık. Ben geleceğim. Evet, geldim. Babanı bul. Tamam. <laughs> Sen nereden geldin lan? Oğlum daha yeni geldim buraya. Aa, ya sen nereden çıktın? Babam burayı nasıl geçmiş? <laughs> Aa, bana derhal bir kit. Tamam, kitimi bastım. Bu ne? Tabanca mermisi hiçbir bok yaramaz. <laughs> Biz nereye gideceğiz? Bunlar açılıyor mu? Açılmıyor. Eyvah. Bu baba nasıl gitmiş peki? Abicim artık baltaya dolaşacağız. Burası nereye gidiyor böyle? Doğru mu gidiyorum onu da bilmiyorum ki. Kaldık var ya. Hop, aynı yere bir daha gelmişim lan. Şuradan gideyim. Bu yol büyük bir ihtimalle gitmek gidilmez. Evet, yanlış olduğunu anladık. Buradan gidelim o zaman.
Bunlar aynı yol değil mi? Hıh. Ben şunu bir alayım, tamam. Bu ne? Bizde hala av tüfeği mermisi diyor ya. Av tüfeği mermisi mi var oyunda? Hı. Buradan gidilmiyor. Yok, gidiliyor mu? Yok, gidilmiyor. Okey. Buradan da yanlış yol. O zaman geri dönüyoruz. Evet abicim, her yolda yanlış çıkarsa işimiz zor. Şuraya gideyim. Burada kasma var. Alınan tüfek mermisi. Burada mı lan yoksa tüfek? Yok, burada da değil. İleride bir yol var mı? Yok. Geri dönelim. E burada da yol yok. What? Yol mu kaldı? Ne oldu şimdi, ben anlamadım. Buraya gittik. Burada yol yok. Yani şu iki yol var. Buraya da gittik diye biliyorum. Aynen, buraya gittik. Buraya mı gitmedik? Yok, buraya da gittik. Buradan da yol yok. Bu iki yol olmuyor. Tamam. Bir de şurayı deneyeyim bir daha. Şuraya gidecek desek. Yok, gitmiyor. Lan yürüsene. Daha sonra bu yol nereye gidiyor? Buraya gidiyor. Bu yol. Buradan mı gideceğiz? Eğilemiyordur inşallah. Aa, eğilemiyor. Ne oldu? Aptal. Aptal. Senin o... Ay, sıkamadım. Lan ölmüyor ki ha. Neyse ki. Lan amık. İlla geleceğim mi? Canımı nasıl düşürüyor bunlar ya? Barınak. Lan, ey, lan ayağa kalk. Barınak. Kapat. Haritayı aldım, mağara. Oğlum bu harita bakılmıyor mu ya? Map. Oğlum biz bu şansa gelmişiz lan buraya. Neyse bakayım. Abicim daha tüfeğimiz yok ya. Bir de tüfek veriyorlar hala.
Buraya gelmesi iyi olmuş ha. Burası bayağı iyi bir barınak. Neyse. Ne diyormuş? Az önce bütün bir ne? Az önce bütün bir yaratığı keşfettik. Gözlerime inanamıyorum. Buzda mükemmel bir şekilde korunur ve kabukları da uzaktan benzer. Çalışma için laboratuvara teslim edeceğiz. Keşif gezimiz tarihe geçecek. Şurayı e, şey yapalım. Güzel. Kaydettik o zaman, gidiyorum. Barınağın her zaman kapısı kapalı mıdır? Ay, kapanması gerekir. Oğlum bu kadar çok şey verme. Ananı satayım. Ödüm koptu. Ya siktir git ya. Ya siktir git. Terbiyesiz. Abi çok korktum ya. Demogorgon hiçbir bok yapmıyor. Artık Demogorgon'u sevdim. Buradan gidilmiyor mu? Çıktım. Bu ne? Toplanan koleksiyon. Hala koleksiyon ya. O azim. Ne bu? Oğlum ben, ben el bombaları nasıl kullanıyoruz acaba ya? Ben el bombaları kullanmadığım için. Alamıyorum. Burada yol yok. O zaman geri dönüyoruz. Ya o kadar sıkıyorum anasını satayım. Öl artık öl. Ya anasını satayım. Yok yok abi, bunlar öldürecek beni. Öl. Allah belanı versin. Hala alev makinesi mermileri. Burada da yol mu var? Burada yol yok. Geri dönelim. Tamam, burada bunları kestim. O zaman şuraya bir daha gidelim. Burada da yol yok. What? Let's go. Tamam, buradan gideceğiz. Barınağa geri döndük. O zaman şuradan. Aynı yer değil mi lan burası? Yani birinci bölümde olduğumuz yer değilmiş. Daha tehlikeli burası. Ama aşağı bakamam ki. <laughs> Korkuyorum. Ya aşağı düşsene bir. Birader bir aşağı düş. Gözünü seveyim. Ama akıllı mısın oğlum? Tek atıyorsun ya Allah, illa Allah'ıma şükür.
Bu küçük yaratıklar çok zorlamıyor da beyaz büyük olan beni zorluyor. Geldik. Lan çığ düştü. Kafamıza düştü. Başı yetişeceğimi bulamadım. Evlat bekle. Biraz daha. Ne oluyor lan? Bu dede bizi bir yere götürüyor. Şimdi her şey seninle iyi olacak. Mağarada iyi yönlendirildim. Ve bu canlarda alışkanlıkları da inceledim. Dikkatli olun. Tamamen kördüler. Ancak hareket bir işitme duyusu var. Öyleyse hareketsiz otur. Kapıyı kilitleyeceğim ve sana av tüfeğini bırakacağım. Patlatma operasyonunda gerçekleştirdiğimiz mağaranın en altına inmeye çalışacağım. Dinamit bununla birlikte tıkanığı patlatabilir ve dışarı çıkabiliriz. Biraz dinlen. Yakında öğreneceğim ve her şey yoluna dönecek. Ana! Ne olduğunu yaşattı şu an. Yani böyle olacağını falan söylemişti. Hatırladınız mı? Birinci bölüme geri geldik. Şunu ver. Pompalı tüfeği. Of, çok iyi. Lan. Oğlum, yol sertten kapalı odadan kaçış tamam. Çabuk çabuk. Nereden giriyoruz? Nasıldı dur hatırlamıyorum. Buradan da büyük ihtimalle. Koş koş. Burayı biliyorum. Buradan şey yapacağız. Geçeceğiz. Şu an yavaş yavaş e, bitirmeye çalışıyorum. Hemen geç geç geç. Bunlar bir bitmeyecek var ya. Neyse sen seni şunu öldürmek zorundayım. Aa, oha bu daha mı büyük lan? Aralarındaki şeye bak. Terbiyesizler. Hatırladınız mı? Demogorgon gelecek şimdi. Gelmedi. Hatırladınız mı? Bilmiyorum ama birinci bölümde Demogorgon saldırıyordu bize. Koş. Evet buradan geliyor Demogorgon. Yeah. Gel bakayım gel sıçrat bana. Ne dedim lan ben? <laughs> Oğlum bağırma lan bağırma. Adamın sinir resmi. Tek yiyeceksin şurada. Al amık.
Hadi.
Al. Tek yemiyor da ha.
Hadi bakayım.
Ağla kudur velet. Sikeyim ben. Evet. Bur e, geleceğim şimdi. Geldim. E, kaydetme yeri çıkarsa e, e, Buradan gideceğiz deme ya. Abi ben bu karanlıkta çok korkarım. Barınak. Hadi burada bir checkpoint, helal. Yes, tamam, burada videoyu bitireceğim. Şunları bir alayım. Kapı kapalı değil mi? Aynen kapalı. Oh, kendimizi koruduk. Ne loot var lan? Oha. Ne yaptınız abi? Bir barınak böyle mi olurmuş? Bunu alamıyoruz galiba. Tamam. Bu ne? Tüfek mermisi altı. Ee, şimdi ne yapalım? Bekleyin biraz. Huh. Devam etsem. Kaç dakika ki? on altı. Bir bakayım. Canavar görürsem direkt kaçacağım. Yok. Ben daha gidemem hala. Diğer bölüme bekleteceğim buraları. Kapıyı kapat. Checkpoint. Aa dur şunu bir okuyayım. Ha, mağara. Haritası güzel. Bekleyin bir bakayım da öyle kapatayım. Şimdi ben neredeyim? Daha da küçült. Ben yokum. Hem büyük bir ihtimalle şuradayım. Aynen. Buradayım. Zihin, zindandan biri. Ben yüzde yüz şuradayım. Buradan yukarı çıkacağım. Ohohoho. Oğlum bu beni bitirir lan. Neyse. Ben bunu kaydedeyim. Burada bitireyim en iyisi. Ee, o zaman video ben burada bitiriyorum. Eğer videoyu sevdiyseniz aşağıdan like'lara abone olun arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar. Bence aksiyonlu geçti. Bayağı da korktuk. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.